Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci doğuşunuzu müjdelemeye geldim. Halife Hazretleri, hazırlıklara başlayabilirsiniz. Artık sizin için Fellah Azuri olma vakti. Orta Doğu'ya medeniyet getirmek için geldim. Necip Arap kavmini Osmanlı'dan kopartıp medeniyet dinini yeşerteceğim. Onları güzel bir istikbal beklediğine inandıracağım. Fellah Azuri. Peygamber soyundan gelenlerin hakkı olan halifeliği sen ilan edeceksin.
Fellah Azuri Efendi.
Esselamu aleyküm.
Hoş geldiniz efendi babacığım. Hayır getirdiniz. Şükürler olsun sizi yıllar sonra tekrar görebildik.
İnzivaya çekildiğinizi duyunca çok üzüldük.
Peygamber Efendimiz nübüvvet yaklaştıkça sık sık inzivaya çekilirdi. İşte bu inzivaların sonunda nübüvvete kavuştu. Ben de onun ashabına getirdiği gibi müjdeyle geldim size. Oturun.
Bize getirdiğiniz müjde nedir efendi babacığım?
Müjde yalnız size değil, tüm İslam alemine. Halifelik makamı gerçek sahiplerine, peygamber torunlarına geri verilecek. Ben inzivadayken bana her gün müjdelenen buydu.
Halifemiz Abdülhamid Han Hazretleri gerçek halifemiz değil midir? İslam'ın tek bağımsız devletinin sultanı o değil midir?
Ya diğer Müslümanlar kardeşim? Ha? Diğer Müslümanlar? Dünyanın her yerinde Müslümanlar zulüm altında. Perişan haldeler. Peki ya saray? Saray zevk-ü sefa derdinde.
Bakın, biz Abdülhamit'in hükümdarlığına bu kadar istibdatçı olmasına rağmen ses etmiyoruz. Ama hilafet Araplara, Kureyş soyuna iade edilmelidir. İslam'ın muzaffer olabilmesi için gerçek sahipleri hilafeti ele almalıdır.
Nasıl olacak efendim babacığım?